Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda işçilerin toplu iş sözleşmelerinden, kamu çerçeve protokolünden beklentileri neler, olması gereken neler, bunları sıraladım. Bunları konuşacağız, bunlara bakacağız. Malumunuz bizlerin problemleri çok fazla. Bunlar toplu iş sözleşmeleri de genelde çözmüyorlar, çözmek istemiyorlar ya da duymuyorlar. Yine de biz işçiler olarak neler olması gerekiyor kamu çerçeve protokolünde, bunlara bir göz atacağız arkadaşlar. Ben burada bir liste yaptım. Öncelikle ücret skalasındaki eşitsizlik, yani bir eşitsizlik var. Herkes farklı iş yapıyor ya da aynı iş yapıyor ama ücretler nedense buna göre verilmiyor. Bir kere ücret skalalarının düzenlenmesi lazım. Aynı işi yapana farklı ücretler verilmemesi lazım. Bu en başta çözülmesi gereken problemlerden birisi. İşçilerin iş tanımının yapılması lazım. Biliyorsunuz ki bizlerin iş tanımı yok denilecek gibi bir şey artık. Kimin ne iş yaptığı belli değil, kimlere ne iş yapıldığı belli değil. Herhangi bir iş tanımımız yok. Nereden tutarsan oraya çekiyorlar işçileri. Sonra arkadaşlar hizmet süreleri baz alınarak taban ücret uygulaması yapılmalı. Bu kıdem olur, işte hizmet süreleri olur. Bunlar belirlenmeli. Maaşlar arasında fark olacaksa fark oluşması gereken yerler buralar arkadaşlar. Eğitim durumlarına göre yüzdelik farklar olması isteniliyor. Bunu da söylediğim zaman birçok işçi kardeşimiz, dostumuz bana kızıyor. Yok işte niye onlar öyle olsun falan diye. Arkadaşlar bu aslında her yerde böyledir. Memurlukta da böyledir. Eğitime göre ücret farkları oluşur. Bu bir problem değildir. Bu konuda da destek olunması gerekiyor. Çalışma saatlerinin haftalık 40 saate düşürülmesi lazım ki kamudaki iş düzeni, iş barışı sağlanabilsin arkadaşlar. Ücretsiz izin ve mazeret izinlerinde problemler yaşıyoruz. İnsanların Allah yani göstermesin hastalar oluyor, onlar oluyor, bunlar oluyor ki burada da ücretsiz izin alması gerekiyor. Bunlar da sınırlı, bazen hiç verilmiyor, bazen de sınırlı veriliyor. Bu sürelerin de uzatılması gerekiyor. Meslek risk tazminatlarının arkadaşlar herhangi bir ayrım yapılmadan bütün kamuda çalışan işçilere verilmesi gerekiyor. Yine baktığımız zaman sosyal yardım ödemeleri alıyoruz. Bu sosyal yardım ödemelerinde her çocuk için gerçekten işe yarar bir ödemenin yapılması lazım. Bize ne var? AGİ'den bir çocuk yardımı veriyorlar, 40 lira geçiriyorlar. Kadın işçiler için ise arkadaşlar kadın çalışan işçilerinde yine kreş yardımı alabiliyor olması lazım. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavları olması lazım. Bu sınavlara işçilerin girebilmesi ve hak kazanabilenlerin de görevde yükselmeye geçebilmesi lazım. Yine benim kendi düşüncem arkadaşlar, bu benim kendi şahsi düşüncemdir. Yani işçileri memurlara bağlıyorlar. Bu olmaması lazım. Bence işçilere de yine bağlı olduğu işçi birimleri yapılmalıdır. Bunun ne kadar Yani katılırsınız katılmazsanız bilemem. Maaş zamlarının adaletli bir şekilde yapılması lazım. En düşük brüt yevmiyenin 150 TL ve üzerinde olması lazım. Biliyorsunuz biz 119 TL brüt ücrete sabitlenmişiz. Ek yardımlar, sosyal yardımlarla bir yerlere getirilebiliyor. Yeterli seviyeler değil. Fakat burada da işçinin yarın bir gün problemler oluyor. Brüt yevmiyesinin arttırılması lazım ki yarın bir gün emekli olurken bu onlara artı olarak gelsin. 4500 TL altındaki işçilerin seyyanen zam uygulanması lazım. Bunun artık 4000-4500 TL'leri en düşük işçinin alması lazım ki yani bizler 3000 lira, 3600 lira gibi maaşlar alıyoruz. Bunlar gerçekten kamuda çalışan işçiler için çok böyle ilginç, komik bir ödemeler, bir maaştır. Ben her zaman şunu söylüyorum. İşçi kendi çalıştırdığı personeline asgari ücret vermez arkadaşlar. Ben şu anda kendim toplu sözleşmesi yapılmamış bir işçiyim. Resmen asgari ücretten çalışıyorum. Şimdi bundan sonra sayacaklarım tabii toplu sözleşmelerle veya kamu çerçeve protokolleriyle çözülemeyecek birkaç tane problemi söyleyeceğim. Bunların en başında yasa çıkması lazım. Zorunlu emeklilik hak gaspıdır. Bunun ortadan kaldırılması lazım. 45-46 yaşında 1500 lira maaştan işçilerin emekli edilmemesi lazım. Bu 696 KHK'lılar için geçerli. Bunun ortadan kalkması lazım. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçilerimizin 12 ay üzerinden çalıştırılabilmeleri lazım. Bu problemin de ortadan kalkması lazım. Bunlar toplu sözleşmeyle yapılabilecek şeyler değil. Bunlara devlet büyüklerimizin bir el atması lazım ki Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışanlar büyük problemler yaşıyorlar. Kadro alamayan taşeronların bir an önce kadro alması lazım. Yine kamuda çalışıp bitler kitler denilen işçilerin de sürekli işçi konumuna sokulmaları lazım sevgili dostlar. Ve en önemlisi aile bütünlüğünün düzenlenmesi için tayin hakkının muhakkak getirilmesi lazım. Bunlar işçilerin talepleri. Bunları bana işçiler yazdı. Ben de bunları listeledim ve yine sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sesimiz bir yerlere duyurulur. Bana şimdiye kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da çok teşekkür ederim. Bundan sonra destek vermeye devam ederseniz mutlu olurum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun.